Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yare. Bugünkü videomda sözel alanda hangi bölümü tercih etmelisiniz? İşsiz kalır mısınız? Bu bölümler gerçekten iyi bölümler mi? Nasıl eğitim alacaksınız? İşte bunları anlatıyor olacağım. Diyelim ki matematiği yapamıyorsunuz. Gerçekten sayısal alanda zayıfsınız ve kendinizi artık sözelci olarak kabul etmişsiniz. Peki o zaman ne yapacaksınız üniversite tercihi yaparken? Sözel alandan herhangi bir bölüme tercih yapacaksınız. İşte Türkçe öğretmenliği, iletişim fakültesindeki o iletişim bilimleri, görsel iletişim ve tasarım, radyo ve televizyon, gazetecilik, halkla ilişkiler ve tanıtım, aynı zamanda tarih, edebiyat gibi bölümleri tercih etmek zorundasınız. Çünkü siz sözelcisiniz. İlk öncesinde kendi deneyimimden başlamak istiyorum. Kendi deneyimimi anlatacağım size. Ondan sonrasında siz neler yapabilirsiniz? E, hepsini tek tek anlatacağım. Öncesinde ben alanımı seçerken gerçekten sözelci olduğumu zaten biliyordum. Yani sözel ve sayısal ağırlıklı olarak zaten lisede ya eşit ağırlıksınız ya sayısalsınız ya ya da sözelsiniz ya, ki sözel çok azdır. Sözeller işsiz kalır diye o kısmı bile açmazlar bazen ama e, artık kendinizi keşfetmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü lisede bu çok bariz belli oluyor. Notlarınızdan, hocalarınızdan, herkesten bir şekilde duyuyorsunuz ya da kendiniz analiz ediyorsunuz sayısalcı mı olduğunuzu, sözelci mi olduğunuzu. Peki siz sözelci olduğunuza vardınız. Ben de aynı şekilde ben dedim ki kesin sözelciyim. Sözelci olduğuma karar verdikten sonra dedim ki benim iletişim alanında bir zayıflığım var. O zamanlar kendimi çok çekingen, utangaç, sessiz hissediyordum. Yani burada bu noktada bir eksikliğim olduğunu biliyordum. Ve dedim ki bu noktanın eğitilmesi gerekiyor. Şimdi üniversiteyi şöyle düşünmeyelim. dört yıl okuyacağız. dört yıldan sonra tak diye iş bulacağız ve çalışmaya başlayacağız. Bir de garanti bölüm diye bir şey yok arkadaşlar. Garanti bölüm var mı sizce artık? Tıp okursunuz, doktor olursunuz ama doktor olmak için bile, T U S sınavlarına girmek için bile çalışırsınız. Çalışmadan hemen ben dört yıl okuyayım ondan sonrasında bu garanti bölüm kesin iş bulurum, böyle bir şey yok. Hiçbir bölüm garanti bölüm değil. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ben dedim ki dört yıl boyunca ben eğitim alacağım. İş bulmayacağım dört yıl okuduktan sonra. Siz de böyle düşünmeyin. Artık üniversiteler öyle değil. Eskiden öyleymiş. Niye? Çünkü üniversite okuyan sayısı azmış. Az olduğu için de insanlarda böyle bir algı oluşmuş. dört yıl ya da iki yıl üniversite okuyan, üniversite okuyan işsiz kalmaz gibi bir algı oluşmuş. Evet, kimse istemiyor işsiz kalmak ama bizim şu andaki amacımız güzel bir eğitim almak. Eğitim aldıktan sonra o eğitime güzel şeyler eklemek, projeler eklemek, deneyimler eklemek, ondan sonrasında iş bulmak. Artık iş biraz daha zorlaştı yani. Peki ilk öncesinde güzel bir eğitim alacağız.
Eğitim almak nedir? Eksik noktamızı tamamlamak. Ben de aynı o şekilde düşünüyorum. Eksik noktamı tamamlayayım ki güzel bir iş bulayım. İşte o iletişim alanında işte sunum yapmak istiyorum. Ondan sonrasında kendimi daha iyi ifade etmek istiyorum. Kendimi doğru ifade etmek istiyorum. Diksiyonumu geliştirmek istiyorum. Ondan sonrasında biraz daha metin yazarlığımın, hikaye yazarlığımın gelişmesini istiyorum dedim. Güzelce araştırdım. Videolardan baktım, tanıdıklarıma sordum ve ondan sonrasında üniversitemi, bölümümü tercih ettim. Benimki böyleydi. Ben size deneyimlerimi aktardım ilk öncesinde. Çünkü bunu soracağınızı düşünüyorum. Bazı videoların altında da sormuşsunuz, gördüm. Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünü tercih ettim. Bununla ilgili bu bölümü düşünenler varsa hemen şuradan izleyebilir. Sözel alanlarda dedim ki tarih var, edebiyat var. Gerçekten okumayı seviyor musunuz? Gerçekten araştırma yapmayı seviyor musunuz? Ve gerçekten bu üniversiteyi eğitim olarak görmek istiyor musunuz? Çünkü siz tarih ya da edebiyat bölümlerinden mezun olduğunuzda hiçbir iş kapınıza gelmeyecek. Bunu biliyoruz. Çünkü edebiyat ya da tarih artık atamaları zor olan bölümler. Yani eğer ki devlette çalışmak, öğretmen olarak çalışmak istiyorsanız biraz bir tık zorlanacaksınız. Hatta belki bekleyeceksiniz. Benim tanıdıklarımdan beş yıl bekleyen, altı yıl bekleyen insanlar var. Yani uğraşmak, çabalamak gerekiyor. Peki bu süreçte ne yapacağız? Yani bekleyip oturup evde işsiz kalmayacağımıza göre çalışmamız gerekiyor. O zaman ne yapacaksınız? Tarih okuyacaksınız, edebiyat, edebiyat okuyacaksınız. Neden? Çünkü bunlar sizin ilgi alanınız, öyle mi? Çok seviyorsunuz edebiyatı, çok seviyorsunuz tarihi. Kesinlikle ve kesinlikle bu bölümlere üniversitede dört yıl lisans okuyayım. Ondan sonrasında polis olurum, işte subay olurum, işte bekçi olurum, katip olurum diyerek sakın gitmeyin. Çünkü çok büyük bir hata yaparsınız. Çok büyük bir hata yaparsınız. Bu bölümler öyle kolay bölümler değil. Okuması zor bölümler. Emek vermeniz gereken bölümler. Düşünsenize çok zor bir bölüm var ve siz bu bölümü sevmiyorsunuz. Sadece polis olmak için okuyorsunuz. Bu bence çok normal ya da mantıklı bir şey gelmiyor bana. O zaman gidin daha basit bir bölüm okuyun ya da gerçekten lisans mezunu olmak istiyorsanız sevdiğiniz şeyin, sevdiğiniz işin lisans mezunu olun. Sonrasında ne yapıyorsanız yapın. Zaten bunlar kimseyi ilgilendiren konular değil. İsterseniz polis olun, isterseniz subay olun. Ne olursanız olun ama istediğiniz bölümü okuyun. En azından eğitime aç olduğunuz bir noktayı okuyun. Yani sözel alandayım ben, işsiz kalacağım zaten, polis olurum diye gidip tarihi seçmeyin. Tamam mı? Eğer ki seviyorsanız tarihi ve edebiyatı o zaman seçeceksiniz. E ne yapacaksınız bunun yanında? Tarih okudunuz, edebiyat okudunuz. İşsiz kalmamak için yan kollar yapacaksınız. Yani çift ana dal yapabilirsiniz. Şehri beğenmiyor, beğenmiyorsanız şehir değişikliği yapabilirsiniz. Yine başka üniversiteye geçiş yapabilirsiniz. Ya da kendinizi geliştirin. Kurslar alın, hobilerinizi geliştirin. Neyi yapmak istiyorsanız, neye ilginiz varsa, metin yazarlığına ilginiz varsa gidin tarih okuyun ama yine de metin yazarlığı konusunda deneyim kazandırın. İşte bu ek şeyler, ek maddeler size bir sıfır avantaj sağlayacak. Avantajlı olmanızı sağlayacak şeyler tarih okuyup, edebiyat okuyup kendinizi başka alanlarda da genişletmek, geliştirmek. Sözel alana baktığınızda bir sürü bölüm göreceksiniz ki bunların başında iletişim bilimleri geliyor. İletişim bilimleri okumak, halkla ilişkiler ve tanıtım içerisinde bulundurduğu ki iletişim fakültesinin de öncü olduğu bir bölüm. Sözel bölümdesiniz, bu alana yönelmek istiyorsunuz. O zaman işiniz biraz daha rahat tarih ve edebiyattan ya da Türkçe öğretmenliğinden. Çünkü e, siz biraz daha geniş bir alana gitmiş oluyorsunuz. Yani siz bu bölümden mezun olduktan sonra isterseniz dayınızın mağazasında satış yapın, isterseniz pazarlama uzmanı olun bir kurumda, devlette öğretmen olun ya da devlette halkla ilişkiler uzmanı olun, sosyal medya uzmanı olun. İşte böyle geniş bir alanda okursanız işiniz biraz daha rahat olacak. Siz polis olmak istiyorsanız da rahatlıkla gidip polis olabilirsiniz. İlla tarih okumanıza gerek yok ki dersleri daha kolay bir bölüm, anladınız mı? Daha kolay bir iletişim bilimleri. Eğer ki grafik tasarım, ondan sonrasında radyo ve televizyon, yani siz çekim yapacaksınız. Kesinlikle bu bölüme de, radyo ve televizyon bölümüne de kesinlikle ilginiz yoksa, eğer ki ben çekim yapamam, ben bunlarda çok zorlanırım, ağır taşıyamam, ben senaryo yazamam gibi gibi, daha bunlar çok basit şeyler bu söylediklerim. Eğer böyle bir yeteneğiniz yoksa kesinlikle lisans mezunu olayım diye bu bölümleri tercih etmeyin. Sözel alanda dediğim gibi işsiz kalmazsınız. Yani siz sözel alandasınız diye işsiz kalacağınızı size kim söylüyor? Böyle bir şey yok. Sayısal okusanız da işsiz kalırsınız. Sözel okusanız da işsiz kalırsınız. Kendinizi geliştirmezsiniz. Kendinizi motive etmezseniz, o mesleği sevmezseniz, ki meslek kararı verirken bunlar çok önemli. Hangi bölümü okuyacağıma karar veremiyorum. Tamam, ilk öncesinde bir kendini analiz eder misin lütfen? İletişim bölümü okuyabilir misin? Sen sen bu alanda kendini eksik görüyorsun, cesaretli görüyorsun, güçlü görüyorsun. Ben bu alanı okuyacağım diyebilir misin? Yani demem o ki artık kendi bölümünüze karar verebilecek yaştasınız. Sözel alandasınız, sayısalı istemeyin. Sözel alandan bir bölüm seçin ve o bölümü güzelce araştırın. Dediklerimi de sakın unutmayın. Çünkü hayatınız boyunca size lazım olacak şeyler. Sözel alanın işsiz kalmadığını, artık her şeyin eşit olduğunu lütfen bilin ve ilginiz olduğu alanı tercih edin ve doğru tercih eminim ki size zaman kazandıracak. Çünkü bana öyle oldu. Umarım sizin de doğru tercihleriniz, doğru kararlarınız olur. Güzel bir bölüm tercih edersiniz. Gittiğinizde o bölüme eğitim almaya başladığınızda dersiniz ki bu gerçekten benim için bir bölüm. Yani ben bu bölümde kendimi iyi hissediyorum, mutlu hissediyorum. Ders çalışırken İyi bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Ben mesela bölümü sevdiğinizde oradan anlarsınız. Eğitim gördüğünüzde ders çalışırken, sınav çalışırken o size sınav gibi gelmez. Eğlence gibi gelir. Ondan sonrasında onları öğrenmek size hobi gibi gelir. Yani bu demek oluyor ki ben istediğim bölüme gitmişim. Ben istediğimi yapmışım. Sizin de öyle olsun. Doğru kararlar verin. Kendinizi iyi analiz etmekten geçiyor aslında. Her bölüm risktir. Yani şimdi siz e, ya doğru tercih yapamazsam ah vah derseniz böyle bir şey yok. Her bölüm risk. Yani siz tıpı da tercih etsiniz. Belki doktor olmaya yakınken o bölümü bırakacaksınız. Çünkü insanların fikirleri her yıl, her gün, her ay değişir. O yüzden lütfen risk alın ve yapabileceğiniz şeyi seçin. Lütfen şunu düşünmeyin. Ya yapamazsam? Herkes aynı şekilde. Çok güzel yaparım, çok iyi başarırım, ben çok güçlüyüm diyen de bir yıl sonra, iki yıl sonra o bölümü bırakabiliyor. O şehirden vazgeçebiliyor. O yüzden siz kendinize, kendi kişiliğinize bakın. Belki siz de vazgeçeceksiniz ama en azından bir deneyin. Denemekten zarar gelmez. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelecek. Özellikle tercih döneminde bu tarz videolar yoğunlaşacak. Sizlere üniversite hakkında, eğitim hakkında, bölümler hakkında birçok bilgi veriyor olacağım. Sizleri öpüyorum. Hepiniz hoşça kalın.